Zombie Apocalypse.
Selamlar arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz kanalıma. Şimdi sizlerle birlikte Saintfour'un Gölgelerinin ikinci sezonuna başlayacağız. Birinci bölümünü oynayacağız. Gördüğünüz gibi iki diyor. Ben birinci <laughs> bölümü çektim ama yine ses mağduru oldum. O yüzden şimdi tekrar çekeceğim. İkinci sezonu yeniden başlat diyorum. Ve ikinci sezona yeniden başlayacağız şimdi. Birinci bölümüne. Videoları çekmek yeterince zor olma, olmuyormuş gibi. Bir de böyle seste problemler olunca kayıtta problemler çok sinir bozucu oluyor gerçekten. Neyse başlayalım. Bölüm bir. Yeni insanlar, eski sorunlar. Bisikletle dolaşan küçük kız çalıların içinde hışırtıyı duydu. Ha? Fırr. Sincap. Fırr. Sincap kıza doğru zıplayıp avucunun içine atladı. <laughs> Çok mutlu olmuştu. Ne kadar tatlısın. Fır. Hey, nereye? Sincap yere atlayıp ormana doğru zıplamaya başladı. Ama bir anda durup kıza baktı. Gitme. Küçük kız bisikletini bırakıp hayvanın peşinden koştu. Ama sincap daha da uzağa gidip çocuğu peşinden sürükledi. Gitme yavrucuğum ormana, ne işin var? Fış. Yaprakların hışırtısı duyuldu. Rüzgar birden esip bir şey söylemek istemişti sanki. Fış. Yaklaş. Ha? Ağacın arkasından bir gölge geçti. Kimsiniz? Fış. Rüzgar esti. Gölge bir şey uzattı sanki. Kızın ayaklarına bir sürü şeker düştü. Bu bana mı? Evet. Fırr. Sincap kızın omzuna atladı. Hmm. Kız biraz daha düşünüp şekerleri yerden aldı. Evet, mor şekerler. Saintfour'un çiçeklerinin renginde tam da. Hmm, güzelmiş. Küçük kız daha ağzındakileri bitirmeden başının döndüğünü hissetti. Ne oluyor bana? Anneciğim. Fış, korkma. Ah. Küçük kız elindeki şekerleri döküp yere düştü. Zavallı kız. Gözleri yavaşça kapandı.
Masa kart ve taşlarla doluydu. Monopoly oynadınız, şimdi bir elde Uno oynayacaksınız. Kazananın kaybedene istediğini yaptıracağını hatırlıyorsun değil mi? Merak etme, hala sana ne yaptıracağımı düşünüyorum. <laughs> Kazanacağından o kadar emin misin? Elinde sadece birkaç kart kalmıştı. Risk alıp yeni kart mı alsam yoksa son kozu elimden mi çıkar, çıkarsam mı? Risk almak genelde cesaret e, olayları oluyor. Kozu elden çıkarmak diyorum. Şöyle yapalım. Rakamı olan bir kartı elden çıkarmak yerine renk seçmeni sağlayan kartı çıkardın. Seçiyorum. Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızıyı seçiyorum arkadaşlar. Derek'in hayal kırıklığına uğradığı yüzünden belliydi. Yeni bir kart aldı. Sonra bir tane daha ve bir tane daha. Sıra sana geldi. Bu kartlardan hangisi bana uyar? Oyuncuların sırasını değiştiren renk seçimi. Renk seçimi diyeceğim. Renk söyledin. Birkaç turda elinde olan neredeyse bütün kartları çıkarmış oldun. Uno. Bobby ile kendi kartlarını hemen açtılar ama Derek o kadar hızlı olamadı. Lanet. Birinci sen olurken Bobby ile kendi ikinci oldular. Evet, ona da kazandınız. Oynamayı öğrenin lan. <laughs> Bobby çok komiksin. Bobby zafer dansını yaptı. Kendi de yerinde duramadı. Sıra ona geldiğinde son kartlarını elden çıkarmış oldu. Kaybeden Derek oldu. Derek'e dileğinizi söylüyorsunuz. Sen kaybettin. Kararını bekliyorum. Senin kendi öpmeni, öpmeni istiyorum. Beni öpmeni istiyorum. Dans etmeni istiyorum. Kapalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben geçen oynadığımızda da kendi öpmesini istemiştim. Yani ee, demiştim ya, bence Derek Sara, Sara'yı görmeden önce kendinden hoşlanıyordu. Ve aralarında bir şey olsun istiyorum yani. Gerçi kendi gıcık bir kız, Derek'i hak etmiyor ama olsun. Derek de mutlu olsun. Kendi daha fazla kıskanmasın Sara'yı diye kendiyi seçtim ve eğlenceli geldi bana. Kendi mi? Sara! Gözlerini devirdin. Yapmayın ya, dileğim bu işte. <laughs> Derek önce Bobby'ye sonra sana baktı. Ardından kalkıp Candy'ye yaklaştı. Kendi de tedirgin bir şekilde ayağa kalktı. Öylesine bir öpücük. Peki. Derek Candy'nin beline sarılıp onu kendine doğru çekti ve öptü. İyi ki de öylesineymiş. Bir saniye için birbirlerinden hemen uzaklaşırlar gibi geldi. Ama ikili tadını alıp fikrini değiştirdi ve gerçekten öpüşmeye başlamıştı sanki. Şunlara bak. <laughs> Sayenizde Derek ile kendinin arasında bir elektriklenme oldu. Hadi bakalım. Birbirinden uzaklaşıp yerlerine otururken olanlardan son derece utanmış oldukları belliydi. Bobby ise gayet mutluydu. Şunlara bak. <laughs> Bobby çok komiksin. Saate baktın. Ah hayır. Eve gitmem lazım. Ayağa kalkıp kapıya yaklaştın. Bugün buluşuyoruz, unutma. Ne varmış bugün? Akşam buluşacağız diye anlaşmıştık, unuttun mu? Matematik için kendin yardım istemiştin, şimdi de unutmuşsun bak. Ah evet ya, tamamdır. Surat yapma, bir şey unuttuğum yok. Sonbaharın ortasındaydı. Ortasıydı. Bu sonbahar bir bitmek bilmedi zaten. Üstüne bir şey giymeden artık dışarı çıkamazdın. Kalın palto yirmi iki elmas. Göz alıcı palto yirmi yedi. Ve ücretsiz olan başka da yok, evet. Arkadaşlar ücretsiz olandan, eee, bir şey, eee, itibar puanı alıyoruz. O yüzden ücretsiz olanı seçiyorum. Bunu, eee, şey hani daha önce oynamıştım ya ben elmas kazanmak için. O zaman seçtiğimde tabii elmas harcamak istemiyordum kıyafetleri. O zaman seçtiğimde fark etmiştim. O yüzden yine tekrardan bunu seçtim. Giyindiğin zaman kendi hayranlıkla montunu inceledi. Nereden aldın bunu? Aynısından ben de istiyorum. Baltimore'dan almıştım. <laughs> Baltimore'da da modadan anlarlarmış. İzlenim puanı kazandık. Bundan sonra dışarı çıkarken bu paltoyu giyeceksin. Herkesle vedalaşıp dışarı fırladın. Geldim ben. Tatlım, misafirimiz var. Merhaba Sarah. Her şey yolunda mı? Evet, bir iki haftalığına kızımın yanına gidiyorum. <laughs> Köşede duran birkaç eski valizi gösterdi. Uzun zamandır görüşemedik kızımla. Vedalaşmak ve küçük bir ricada bulunmak için uğradım. Bana mı? Dükkanıma baksan olur mu? Bilmem yapabilecek miyim ki bu iş? Yok yok, hiç de zor olmaz. Hiç merak etme. Yani Bayan Hill hiç zor olmayacak gibi gözükmüyor. Önemli olan hayvanlara günde iki kez mama vermek ve eşyaların sağlam olduğundan emin olmak. Sana yük olacağımı biliyorum. Ama Sorun değil, bakarım. Ne kadar tatlı bir kız Sarah. O Ser oh Sarah, beni kurtardın. <laughs> Sana sarıldı ve çıkmak için ayaklandı. Trene yetişemem diye korkuyorum. Neredeyse unutuyordum. Anahtarı vereyim. Teşekkür ederim. Bayan Hill sana bir kez daha sarılıp annene el salladı ve dışarı çıktı. Ne tatlı bir kadın. Elindeki anahtarı salladın. Yine iş başa düştü Sarah. Sene bin dokuz yüz doksan altı. Candy. Candy. Neden tek başına gitmesine izin verdin? O büyük bir kız artık. Hiç de büyük gibi değil ama. Bu büyük kız kayboldu şimdi. Onu buluruz. Her zamanki gibi kendine fazla güveniyorsun. Derek durdu ve el fenerini yüzüne tuttu. Bu konuda bir sorunun mu var? Bu size bir şey hatırlatmadı mı? Her şey hep kendiyle başlıyor. Sen zaten hep herkesin akıllı olduğunu düşünürsün. Bobby ile bana hiçbir zaman inanmamıştın. Biz de her şeyi kendi başımıza çözmek zorunda kalırdık. Haksızmışım. Bunun için sizden özür diliyorum ama beni günah keçisi yapmayın. Yazık be, <laughs> yapmayın. Yürümeye devam etti. Kaşlarını çatıp peşinden gittin. Fış! Rüzgarda sallanan dal gıcırdadı. Ah! Beni burada yalnız bırakmayın. <laughs> Birkaç sıçrayış daha size yetişip koluna yapıştı. Sene bin dokuz yüz seksen altı sonbahar. Ders çoktan başlamış olmalıydı ama Bayan Drew, tarih hocası hala gelmemişti. Arkana bakıp Luke'u gördün. Defterine özenle bir şeyler yazıyordu. Sonunda öğretmen bir delikanlıyla beraber sınıfa girdi. Lütfen sessiz olalım. Ne kadar yakışıklı. Ay kendi. Sessiz. Tanıştırayım, bu John. Bugünden itibaren John bizim okulumuzda okuyacak. John, istersen kendini bize biraz tanıt. Ee, önce ne yapacağını bilemedi ama hemen toparlandı. Selam herkese, ben Saintfour'a daha yeni taşındım. Burada henüz kimseyi tanımıyorum ama umarım bu durum uzun sürmez. Bundan eminim John, yerine geçebilirsin. John senin yanındaki sıraya oturdu. Bak bak. Ona merakla bakıp daldın ve delikanlıya gerektiğinden çok daha uzun süre bakmış oldun. John bunu fark etti. Gülümsemek, sırtını dönmek. Gülümseyelim. John sana daha dikkatli bir şekilde baktı. John bunu unutmadı. Onun seni süzdüğünü hissettin. Yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Başını eğip selam verecek gibi oldun ama hemen ardından sırtını dönüp seni tamamen unutmuştu sanki.
Ve ödev. Sınıftakiler hoşnutsuz bir şekilde iç geçirdi. Takım çalışması konusunda tecrübe edinmeniz için sizi ikili, ikili kişilik, iki kişilik gruplara böleceğim. Dönem sonunda dört kişilik gruplar şeklinde çalışmanız gerekecek ama buna daha çok var. Listeyi açıp soyadları sıralamaya başladı. Nihayet sıra sana geldi. O'Neill ve Mooring. Luke ile. Dönüp arkana baktın. Okul sonrası Luke ile onun evine gidip tarih ödevini yapmak için buluştunuz. Aranızda hala hafif bir gerginlik vardı. Sessizlik fazla sürünce sohbet açmak için panikle konu aradın. Luke, bana kırgın mısın? Hayır, söyledim ya. Senin arkadaş kaldık öyle değil mi? Öyle. Luke'un evi okula düşündüğünden daha yakınmış. İçeri nasıl girdiğinizi fark etmemiştin. Rahat ol. Wow, burası çok kasvetli. Dönmek isteyeceğin evden daha çok bir müzeye benziyor. Sıcak bir şeyler içmek ister misin? Olur, eviniz serinmiş. Duvarlar bir türlü ısınamadı. Ah ya, ısınamadı deyince o duvarlar çok fena ısınacak. Çok üzüldüm şu an. Luke mutfağa gidip bir süre sonra tepsiyle döndü. Sıcak kahve iç. Bir şey karıştırmadın değil mi içine yine Luke? Etrafına bakındın. Ne kadar çok tablo ve vazonuz varmış. Bizde yok yok. Saintfour gerçekten değerli bir şey bulabileceğiniz yerlerden o kadar uzak ki. Yoksa annenle baban antik eşyalarıyla artık ilgilenmiyorlar mı? İlgilenmiyorlar hiç. Neden soruyorsun? Luke bariz bir şekilde gerilmişti. Sesi soğuk ve neredeyse kaba bir şekil almıştı. Hmm. Seni rahatsız etmek istememiştim. Luke birden kendine gelmişti sanki. Saçlarıyla oynayıp güldü biraz. Affedersin, neden öyle tepki verdiğimi bilmiyorum. Bilirsin, bilirsin, vardır bu işin altında bir şey. Olsun. Hmm, ne oluyor bana böyle? Luke ayağa kalkıp salonu dolaştı ve tablolardan birinin önünde durup onu uzun uzun inceledi. Sonunda sessizliği bozdu. <clears throat> Ailemiz gerçekten de Saintfour'da Saintfour'a bir eşya için geldi. Ama o eşyayı elde etmek pek kolay olmadı. Ne eşyasıymış o? Söyleyemem. Onu reddettiğim için beni böyle mi cezalandırıyor yoksa? Giriş kapısı çarptı.
Burada ne işin var? Sana da selam Adel. Sana selam verdiğim yok. Luke? Efendim? Sana meydan okuyan bir bakış attı. Michael bunu öğrense ne der acaba? Tarih ödevini yapıyoruz. Ne var burada? Ne var bunda? Buna öyle mi diyorsunuz artık? Ay, imalara bakar mısın ya? Adel paltosunu koltuğa atıp yanına oturdu. Ellerini önüne koyup sessizce size baktı. Ne? Devam edin, size engel mi oluyorum yoksa? Sera, odama çıkıp ödeve geçelim mi artık? Tabii. Ya bu Sera'nın kıyafeti. Partiden kaldı. Başka bir şey giyelim. Hadi. Nasıl bir şeydi? Hmm, Hadi. Hiç de düzgün kıyafeti yok. Nasıl da? Ya daha böyle spor bir şey istiyorum ama Sera için. Ay yok gerçekten. O zaman şu olsun. Saçlardan da sıkıldım. Yine şu tepeden bağlı saç yapacağım. Çok çok cici böyle. Tabii. Merdivene yaklaştığında Adele'in partide söylediklerini hatırladın. Luke'un kız kardeşine baktın. Arkamda dönenleri söylerken neyi kastetmiştin? Bu soru kızı çok eğlendirdi. Oo, bunu bana sormamalısın. Kime sormalıyım peki? Michael'a. Onu daha önce hiç tanımamış olman enteresan. Dinleme onu Sera. Luke ile odasına çıktınız. Ödev aslında hiç zor değil. Kitapları çıkarıp ödevin olduğu sayfalara baktı. Hemen derse odaklandınız. Çalışmaya arada bir kahkaha veya atıştırmalık ile ara verip ardından devam ediyordunuz. İki saatin sonunda ödeviniz hazırdı. En yüksek notu alırız bence. Bitince aşağı indiniz. Luke salonda annesiyle babasını görünce bariz şekilde eğilip durduğu yerde dondu kaldı. Ailesiyle arasında bir gerilim var yani çok belli. Herkesten önce e, merhabalaşmak, Luke'un annesiyle babasından sonra merhabalaşmak. Herkesten önce merhabalaşalım. Merhaba. Bay ve Bayan Moring sesine döndüler. Luke'un annesi seni görünce şaşkınlıktan kaşlarını kaldırdı. Merhaba, ee, Sera. Sera. Çok memnun oldum. Ben de.
Yüksek itibar yolu. Misafirimize çay ikram ettin mi? Merak etme. Sera tablolarımızı gördünüz mü? Evet, çok güzeller. Bu eşyalar benim gurur kaynağım. Onların değerini anlamanıza sevindim. Bizim evimize sanki seni size hangi rüzgar attı peki? Beraber tarih ödevini yaptık. Öyle mi? Luke'un annesi sana gülümsemiş olsa da onun bu kibarlığın yapmacık olduğunu ve seni gördüklerine pek sevinmediklerini anlamıştın. Gergin bir sessizlik oluştu. Kaba bir laf çakıp defolup gidesim vardı ama içinde bir şey bunu yapmana engel oldu. Saygıdeğer biri olduğunu ispat etmeye kararlıydın. Muhtemelen bizim tutkumuz size saçma gelir. Ama belki Luke size her şeyi anlatmıştır. Ne iş yaptığımızı ve buraya ne için geldiğimizi. Ağzını arıyor kızın resmen. Luke bana bütün sırlarınızı anlattı. Pek konuşkan biri değildir. Ağzını arıyor. Pek konuşkan biri değildir ki gerçekte de öyle. Bir şey anlatmadı yani zaten çocuk. Öyledir. Yine sessizlik oluştu. Luke'un annesinin ağır bakışlarının üzerinde hissettin. Ee, akşam yemeği için kalır mısınız? Davet ettiğiniz için teşekkür ederim ama gitmem lazım zevkle. Gitmem lazım diyeceğim. Herkesin bariz bir şekilde rahatladığını fark ettin, evet. Nezaketten. Sırf kibarlık olsun diye teklif etmişler. Ben de kibarlık olsun diye reddettim zaten. Yani ne komik. Yani gerçekten isteseler ısrar ederlerdi. Luke'un annesiyle babası bunu beğendiler. Tanıştığımıza sevindik, bu beğenmiş halleri mi? Bu Luke'un annesi ve babasının bizi beğenmiş hali bu mu? Beğenmeseydi ne olurdu bilmiyorum. Ben de. Hiç de. <laughs> Luke seni kapıya kadar geçirdi. İzlenim kazandık. Luke'un annesiyle babasının üzerine iyi bir izlenim bıraktınız. Bağışla onları. Önce kendileri terbiyeli olsalardı keşke. Herhalde yabancıları sevmezler. Herhalde yabancıları sevmezler diyeceğim. Evet, annemle babam ortamımıza katılacak olan kişiler konusunda biraz hassaslar. Annem senin sosyal statün yüzünden benimle olduğunu düşündü. Affet onları. Sorun yok, anlıyorum. Seni evine bırakayım mı? Gerek yok. Bayan Hill'in antika dükkanına uğramam lazım. Nasılsa hayvanlarına mama vereceğim. Bayan Hill nerede peki? Ne kadar şaşırdı bakın bakın. Birkaç haftalığına kızının yanına gitti. Öyle mi? Peki o zaman dikkat et. Bırakmadı ya, bırakmadı. Ben Luke'un bu davranışlarını hiç beğenmiyorum. Yani erkeksi bulmuyorum.
Biraz e, pozitif ayrımcılık gibi oluyor ama ne bileyim Michael mesela bu yönde daha e, güzel gibi geliyor bana. Yavaş yavaş yürüyerek bugün yaşadıklarını düşünüyordun. Dükkanın kapısını tam açacaktın ki bir ses yüzünden öylece kala kaldın. Pat! Ha? Cama yaslandım fakat karanlıkta hiçbir şey görünmüyordu. Ses gelmeye devam etti. Bayan Hill'in hayvanları isyan etmiş olabilirler mi? Sen içeri girince küçük zil haince çaldı. Kimse var mı? Sessizlik. Pat. Kim var burada? Daha bir adım atmadın ki karanlık bir silüete çarptın. Ah! Seni görünce elindekini yere düşürdü. Cam sesi. Bir cam eşyanın yere düşüp yuvarlanması duyuldu. Bir adım geri atıp içgüdüsel olarak kaçmak istedim fakat karanlık figür elini tuttu. Dokunma bana, kaçmak, saldırmak, saldırmayacağım, kaçacağım o yüzden. Sen karşı tarafı itince dengesini kaybetmesine sebep oldun. Serbest kalıp çıkışa koştun ve o da peşinden gitti. Yaklaşma. Ama karanlık figür yanından geçip dışarı fırladı. Ağır ağır nefes alarak yere yığıldın. Bayan Hill beni böyle bir şey için hazırlamamıştı. Etrafına bakındın. Dolaplar ve kutular açıktı. Bazı eşyalar yere dağılmış vaziyetteydi. Bir şey arıyormuş. Hırsızın çaldığı şeyi düşürdüğünü hatırlayıp yere sürünerek aramaya başladın. Sonunda camdan yapılı tuhaf bir eşya buldun. Büyük bir iğneye benziyordu ama içi boştu. Antika bir eşya yerden al. Çok eski görünüyordu. Muhtemelen çok pahalıydı. Çok hızlı geçtim bu arada ama iğnenin üstünde böyle boynuzlar vardı arkadaşlar. Söylemek istedim bunu da. Bulduğun eşyayı cebine koydun. Bayan Hill dönene kadar ben bunu evde saklayayım en iyisi. Hayvanlar ölü gibi uyuyorlardı. Onlara birkaç kez dokunup seslendin ama hiç tepki vermediler. Sadece sakin bir şekilde nefes alıp veriyorlardı. Bobby ve Derek'i arayıp olanları anlattın ama gelmelerini rica ettin. Beklemek zor gelmişti. Hırsızın iğne için geri geleceğinden korkuyordun. Sonunda arkadaşların dükkana girdi. Derek hemen sana yaklaştı. Nasılsın, iyi misin? Cevabını beklemeden dükkanı dolaşıp zarar görmüş rafları incelemeye koyuldu. Her şey sağlam sanki, sadece birkaç eşya dağılmış. Evet, hırsız şu iğneyi arıyordu. Arkadaşlarına iğneyi gösterdin. Derek hayvanlara yaklaşıp kaselerine baktı. Muhtemelen mamalarına bir şey karıştırdılar. Babamın gelmesini beklememiz lazım. Bobby kollarını arkaya atıp dükkanın içinde dolaşıyordu. Birden tabloların birinin önünde durdu.
Bak sen, bu Noel gülü, şu tablodan bahsediyorlar sanırım. Neymiş o? Tarihsel olarak ilgi uyandıran bir çiçek türü. Onu delilik ilacı olarak kullanıyorlarmış. Yalnız burada mor olan Noel gülü resmedilmiş. Ona bir de kara gül diyorlar. Zehirlidir, halüsinasyon ve nefes darlığına yol açar. Aşırı dozda ölümü bile tetikleyebilir. Bu çiçekten muhtemelen uyuşturucu yapıyorlar. Tabloya ilk kez görüyormuşsunuz gibi baktınız. Aynen ya. Bunlar o çiçekler. Dükkanın önünde araba durdu. Babam. Olanları bir kez daha anlattığında Şerif Nixon sizi serbest bıraktı. Bir saat sonra evinin önünde buluşuruz, tamam mı? Tamam. Annen koltukta uyuyakalmış. Onu örttükten sonra televizyonu kapatacaktın ki... Megan White isimli dokuz yaşında bir kız çocuğu kaybolmuştur. Bu kızın nerede olduğuna dair en ufak bir bilgiye sahipseniz polis ve büroya haber vermenizi rica ediyoruz. Pat. Düğmeye bastın, ekran kapandı. Saate baktın. Bobby nerede kaldı ya? Bahçede kimse yoktu, sokak boştu. Bir saat geçti, Bobby hala ortalıkta yoktu. Şimdi de sen unuttun değil mi Bobby? Onu beklemeye gerek yok galiba. Hem gelmez o artık. Matematik için aşırı geç bir saat oldu. Odana çıktın. Hmm. İğneyi bir yere saklamalıyım ama nereye? Yatağımın altına, parkenin altına, komodinin arkasına. Ben daha önce de parkenin altına saklamıştım ve en iyi saklama yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen oynadığımda öyle bir öyle kalmış aklımda. En iyi saklama yeri burasıydı. Parkenin altına. Çok net hatırlamıyorum ama öyleydi sanıyorum. Odanı dolaşıp parkelerden birini gözüne kestirdin. Biraz uğraşmak zorunda kalsan da parkeyi kaldırıp altında gizli bir saklama yeri oluşturdun. Buraya sadece bu iğneyi değil parayı da sahte kimlikleri de saklayabilirsin. Resmen filmlerdeki gibi. Şimdi içim rahat bir şekilde uyuyabilirim. Bu seçim hikayenin gidişatını etkileyecektir. Başın yastığa değdiği an uyuyakaldın. Bibi, bibi. Uykulu uykulu yatağın içinde gerildin. Hmm, ne kadar tatlı pijaması ya. Kapı açıldı. Tatlım, seni Michael arıyor. Michael? Kalbin hızlıca çarpmaya başladı. Neden arıyor? Koşarak salona indin. Efendim? Sera selam. Uyandırdın mı? Yok, her şey yolunda mı? Tabii, yalnız eve gitme vakti gelmedi mi? Annem endişelenmeye başladı. Ne diyorsun? Kardeşimi diyorum, ne diyeceğim? Senin yanında matematik ödevi yapmak için gitmişti yanına. Ve hala evde yok. En azından aynı yatakta uyumadınız umarım. <laughs> Ama Michael, Bobby bana hiç gelmedi ki.
Bobby'yi de kaybettik. Evet, ikinci sezonun birinci bölümünü tamamladık arkadaşlar. Umarım bu kez sesim kayıt olmuştur. üç dikkat ve iki izlenim puanıyla bölümü burada sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz, like'larsanız videomu çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.